Burası Mezopotamya. İnsanlık tarihinin en eski ve en görkemli medeniyetlerine ev sahipliği yapmış topraklar. Ve bu toprakların kalbinde bir zamanlar tüm dünyaya hükmeden bir şehir vardı. Muhteşem surları, devasa tapınakları ve efsanevi asma bahçeleri ile Babil sadece bir şehir değil, bir efsaneydi. Ama her imparatorluğun bir sonu vardır. Peki Babil nasıl doğdu? Nasıl zirveye çıktı? Ve en önemlisi nasıl tarihin tozlu raflarına gömüldü? Hazırsanız tarihin en büyük imparatorluklarından birinin hikayesine başlıyoruz. Tarih boyunca pek çok imparatorluk yükseldi ve yok oldu. Ama bazıları bıraktıkları mirasla insanlık tarihini değiştirdi. İşte bugün sizi böyle bir imparatorluğa, Mezopotamya'nın kalbine, tarihin en eski büyük devletlerinden birine götürüyorum. Babil İmparatorluğu. Babil sadece büyük ordularıyla değil, aynı zamanda yasalarıyla, kültürüyle ve efsaneleriyle de tarihe geçti. Hammurabi'nin ünlü kanunları, Nebukadnezar'ın görkemli surları ve efsanevi asma bahçeleri, bunlar insanlık tarihinin en ilginç hikayelerinden birini oluşturuyor. Ancak her imparatorluk gibi Babil'de bir gün yıkıldı. Peki onu zirveye taşıyan neydi? Ve bu büyük uygarlık neden yok oldu? Gelin birlikte Babil'in yükselişine ve çöküşüne yakından bakalım. Babil'in hikayesi Mezopotamya'nın bereketli topraklarında başlıyor. İnsanlığın ilk medeniyetlerinden Sümerlerin doğduğu yer. Ancak Sümerler küçük şehir devletleri halinde yaşadıkları için büyük bir imparatorluk kuramamışlardı. İşte tam bu noktada Babil devreye giriyor. Milattan önce 1894 yılında Amoritler adlı bir halk Babil'i küçük bir şehir devleti olarak kurdu. Başlangıçta önemsiz bir yerdi ama stratejik konumu sayesinde hızla büyümeye başladı. Dicle ve Fırat nehirleri arasında yer alması Babil'e büyük bir avantaj sağlıyordu. Ticaret yolları buradan geçiyordu ve şehir zenginleşiyordu. Ancak Babil'i gerçek bir güç haline getiren kişi Hammurabi oldu. Onun yönetiminde Babil sadece Mezopotamya'nın değil, dünyanın en güçlü şehirlerinden biri haline geldi. Hammurabi'nin gelişiyle birlikte Babil artık küçük bir şehir değil, büyük bir imparatorluk merkeziydi. Peki Hammurabi Babil'i nasıl bu kadar güçlü yaptı? Onun yönetiminde neler değişti? Gelin şimdi Babil'in altın çağına, Hammurabi dönemine göz atalım. Tarih sahnesine çıkan en büyük liderlerden biri Hammurabi. Sadece Babil'i büyüten bir kral değil, aynı zamanda tarihin ilk yazılı kanunlarından birini hazırlayan bir hükümdardı. Döneminde Babil, Mezopotamya'nın en güçlü devleti haline geldi. Peki Hammurabi nasıl bir hükümdardı? Hammurabi M.Ö. 1792'de tahta geçtiğinde Babil henüz küçük bir devletti. Ancak diplomasi ve askeri güç kullanarak rakiplerini birer birer yendi. Önce Larsa'yı, Mari ve Esnusna'yı fethetti. Sonunda tüm Mezopotamya'nın tek hakimi oldu. Peki sadece savaşlarla mı güçlendi? Hayır. Hammurabi, Babil'in sadece bir savaş devleti olmasını istemedi. Büyük inşaat projelerine başladı. Tapınaklar, kanallar ve şehir surları inşa ettirdi. Ama en büyük mirası onun yasalarıydı. Hammurabi Kanunları. Hammurabi tarihin en ünlü yasalarından birini oluşturdu. Hammurabi Kanunları. Bu kanunlar ilk yazılı hukuk sistemi olarak kabul ediliyor. Hammurabi adaleti sağlamak amacıyla halkın nasıl yaşaması gerektiğini belirten tam 282 madde yazdırdı. Bu kanunlar taş sütunlara kazınarak şehir meydanlarına dikildi. Hammurabi kanunlarına bazı örnekler. Eğer biri bir başkasının gözünü çıkarırsa onun da gözü çıkarılacaktır. Eğer bir hırsız yakalanırsa çaldığının 10 katını ödemek zorundadır. Eğer bir doktor hastasını öldürürse onun da eli kesilecektir. Bu kanunlar Mezopotamya'da düzeni sağladı. Ama bir yandan da oldukça sertti. Hammurabi güçlü bir kraldı. Ama bir o kadar da acımasızdı. Babil'in en güçlü dönemi. Hammurabi sayesinde Babil sadece askeri değil aynı zamanda ekonomik ve kültürel açıdan da gelişti. Ticaret yolları genişledi. Halk refaha kavuştu. Ancak her büyük lider gibi Hammurabi'nin de bir sonu vardı. Onun ölümünden sonra Babil yavaş yavaş gücünü kaybetmeye başladı. Peki Hammurabi'nin ölümünden sonra ne oldu? Babil neden zayıflamaya başladı? Şimdi Babil'in çöküş dönemine doğru ilerliyoruz. Babil'in yükselişi kadar çöküşü de kaçınılmazdı. Hammurabi'den sonra gelen krallar onun mirasını koruyamadı. Zamanla şehir zayıfladı ve M.Ö. 1595'te Hititler Babil'i ele geçirerek büyük bir yıkıma yol açtı. Bu felaketten sonra Babil uzun yıllar karanlık bir dönem geçirdi. Ancak Kassitler adlı bir halk Babil'i yeniden ayağa kaldırdı. 400 yıl boyunca Mezopotamya'da barışı sağladılar ve şehri yeniden inşa ettiler. Ama hiçbir imparatorluk sonsuza kadar var olamazdı. Milattan önce 7. yüzyılda Babil bir kez daha yükseldi. Bu kez sahnede Nebukadnezar vardı. Onun liderliğinde Babil en görkemli dönemini yaşadı. Efsanevi asma bahçeleri, devasa surları ve zenginliğiyle tüm dünyanın gözdesi haline geldi. Ama büyük zaferler büyük düşüşleri de beraberinde getirir. Nebukadnezar'ın ölümünden sonra Babil iç savaşlarla sarsıldı. Güçlü Pars İmparatorluğu bu zayıflığı fırsat bildi ve M.Ö. 539 yılında Kral Büyük Kiros Babil'i fethetti. Artık Babil bağımsız bir imparatorluk değil, Perslerin yönetiminde bir şehir devletiydi. Persler Babil'i kültürel ve ticari bir merkez olarak korusa da şehrin eski ihtişamı yavaş yavaş yok olmaya başladı. Babil'in son umudu Büyük İskender'di. O, Babil'i tekrar canlandırmayı planladı. Ancak ölümünden sonra şehir tamamen önemini kaybetti ve zamanla tarihin tozlu raflarına gömüldü. Bir zamanlar dünyanın merkezi olan Babil, Artık sadece harabelerden ibaret. Ama ismi, efsanelerin ve hikayeleri hala yaşamaya devam ediyor. Tarih bize bir şey öğretiyor. Hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmez. Ama geride bıraktıkları izler çağlar boyunca yaşamaya devam eder. Peki sence Babil'in en büyük mirası neydi? Babil'in devasa surları artık yerinde değil. Asma bahçelerinden geriye hiçbir şey kalmadı. Onun hikayesi hala dilden dile anlatılıyor. Çünkü Babil sadece bir şehir değil, insanlığın yükselişini ve kaçınılmaz çöküşünü simgeliyor. Peki Babil'den geriye ne kaldı? Hammurabi'nin yasaları, Nebukadnezar'ın izleri ve insanlık tarihine kazınmış efsaneler ve belki de en önemlisi bir ders. Ne kadar büyük olursan ol, eğer gücünü koruyamazsan zaman seni un ufak eder. Tarih tekerrürden ibaret derler. Bugünün süper güçleri de bir gün Babil gibi unutulacak mı? Düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Eğer bu tür tarihi yolculukların devam etmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda tarihin derinliklerinde bir keşfe çıkacağız. Görüşmek üzere.